Merhaba arkadaşlar, kanaldaki ilk maraton videosuyla karşınızdayım. Bugün Dikenler ve Güller Sarayı'nı okuyacağız. Sabah başlamıştım ve sonra dedim ki neden maraton yapmıyorum? yirmi sekizinci sayfaya kadar okumuşum. Buradan gerisini bugün içinde bitirmeye çalışacağız diye düşünüyorum. Arada bir de güncelleyeceğim sizi. Öyle başlayalım. kırk sekizinci sayfaya geldim. dördüncü bölümün başlangıcı. Buraya kadar ne hissettiğimi kısaca özet geçmek istiyorum. Feyre isimli karakterimiz ailesine bakabilmek için avcılık yapıyor. Bunlar çok fakirler ve Feyre, Allah'ım o kadar keriz bir karakter ki. Anneleri yok, babaları kötürüm. İki tane ablası var ve ablaları Feyre'ye çöp muamelesi yapıyor. Öyle ki Feyre eve bir şey getirmese bunlar açlıktan geberip gidecekler ama Feyre bu insanlar ona ne kadar kötü davranırsa davransın avlanmaya ve onlara yemek getirmeye devam ediyor. Gerçekten Feyre'nin kerizliği beni öldürdü buraya kadar. Öte yandan kafama takılan bir şey oldu, o da şu. İlk bölümlerde Feyre şöyle bir şey söylüyor. Babasının nasıl kötürüm olduğunu anlatıyor. Ve o esnada diyor ki işte alacaklılar gelmiş babasını sakatlarken Feyre altını doldurup kustuğundan ve adamların onu gördükten sonra evden çıktığından bahsediyor. Yani maksimum beş yaşında olsun hadi. Daha sonra Feyre'nin annesi ölürken Feyre'ye aileye emanet ediyor. Burada kafama oturmayan iki şey var. Bir tanesi babaları borçlu duruma düştüğünde, yani bu alacaklıların peşlerine düştüğü zamanlarda annesi çoktan ölmüş. Yani kitapta öyle söyleniyor. Fakat öyle bir yazılmış ki nasıl söyleyeyim size. Şimdi düşünün, Feyre'nin annesi önce ölüyor, daha sonra babası borçlanıyor ve alacaklılar eve gelip babasını sakatlıyor ya. Ha, annesi ölüm döşeğindeyken Feyre'ye aileye emanet ediyor. Hatta Feyre diyor ki neden babama bırakmak ya da ablamlara bırakmak varken bana bıraktı bu aileyi bilmiyorum diyor. Çok gençtim, hatırlamıyorum diyor. Daha sonra Feyre'nin babasının alacaklıları gelip babasını sakatlarken Feyre diyor ki altımı doldurdum, kustum, o şekilde gittiler. Altını doldurdun, kustun. Yani teknik olarak bebek olduğundan, çocuk olduğundan bahsediyor. Taş patlasın beş yaşında olsun. E, annesi de bundan önce öldüyse bu kadın nasıl bir manyaktır ki dört yaşında, beş yaşında çocuğu aileye emanet ediyor. Yani bu benim kafama çok oturmadı açıkçası. Sanki burada birazcık mantık hatası varmış gibi geldi. Onun dışında ablalarının gerçekten boğazını sıkmak istiyorum. Yani bu kadar kötü, bu kadar aptal iki insan olamaz. Gerçekten müthiş yazmış bu aptallığı. E, helal olsun diyorum Saracığım. Bir de bu kitabı satın aldığım zaman zaten bahsetmiştim. Kitap taht oyunları havası içeriyor tarzı bir yorum yapmışlardı. Doğru gerçekten de. Haritaya bakarsanız zaten Şuradaki büyük çizgiyi görüyorsunuzdur. İşte o duvar, aynen Game of Thrones'ta olduğu gibi bir duvar var periler dünyası ile insanlar dünyasının arasında. Ve aynen taht oyunlarının başladığı şekilde bir kış ortamında başlıyor. Betimlemeleri falan çok güzel. Olay anlatımı çok güzel. Çok hızlı bir şekilde gidiyor. Ama sanırım bugün bunu bitiremeyeceğim. Bitiremezsem zaten partlara bölerim. Siz de görürsünüz. Devam ediyorum. altıncı bölüme kadar geldim. Bu söyleyeceğim şey spoiler olmayacak. Zaten kitabın konusunu anlatan herkes bunu söylüyor. Feyre bir kurt öldürüyor ormanda avlanırken. Fakat bu kurt aslında kurt değilmiş, bir periymiş. Bu dördüncü bölümde zannedersem intikam olarak, yani Feyre'yi almak için başka bir peri kişisi geliyor ve Feyre'ye diyor ki İstersen seni burada öldüreyim ya da istersen benimle birlikte gel, bundan sonra periler diyarında yaşayacaksın diyor. Böyle bir anlaşma varmış periler ve insanlar arasında. Şimdi bu altıncı bölüme kadar Feyre'yi götürdü. Şu an periler diyarına giriş yaptılar. Yani yapacaklar. altıncı bölümden sonra devam ediyorum. Ha, unutmadan söylemek istediğim şeyi yine söyleyeyim. Nesta şeytan gibi bir kız. Yani helal olsun. Çok güzel yazmış bu şeytanlığı. Tebrik ediyorum. Feyre gerçekten kerizliğine kerizlik katmaya devam ediyor. <laughs> Yani bu kadar kötü bir ailem olsaydı herhalde ben Periler Diyarı'na gidişi bir kurtuluş bileti olarak görürdüm. Ama tabii ki ailesine çok düşkün, bağımlı diyebileceğimiz bir karakter Feyre. Devam ediyorum. yüz ikinci sayfaya geldim. sekizinci bölümün başlangıcındayım. Açık konuşmak gerekirse ilk yüz yüz elli sayfada olduğu gibi biraz sıkıcı ilerlemeye başladı. Feyre'yi götüren perinin isminin Tamlin olduğu ortaya çıkıyor ve Feyre sarayda gayet güzel bir şekilde ağırlanıyor. Yemek yiyebileceği söyleniyor. Fritian, Fritian diye söyleniyor herhalde. Bu ülkede istediği yere gidebileceği söyleniyor. Fakat dışarı çıkarsa her perinin Tamlin kadar iyi davranmayacağına dair uyarılarda bulunuyorlar. Fakat bana tuhaf gelen şey şu oldu. Tamam, evet, Feyre özgürlüğünün elinden alınmasından rahatsızlık duyuyor ama anlaşma gereği Feyre'nin krallar gibi ağırlanması da Feyre için çok önem arz etmiyor.
Öte yandan ailesi ona çöp muamelesi yapmasına rağmen hala daha ailesini düşünüyor ve periler yalan söyleyemez diye sürekli olarak vurguluyor. Sanırım bununla alakalı bir şey ortaya çıkacak ama Tamlin ailesine yardım edildiğini, eğer surun öteki tarafına geçerse bu yardımın kesileceğini söylüyor Feyre'ye. Feyre de inanmak istiyor ama sanırım şu an inanmıyor gibi duruyor. Devam ediyoruz. Ee, bir tane ilginç bir şey oldu. Şu anda on birinci bölüme geldim. Sayfa yüz yirmi sekizdeyim. Ee, birincisi en başta eleştirdiğim soruya cevap verdi ama yine kafamda bir şey oturmadı. Ee, diyor ki annem öldüğü zaman sekiz yaşındaydım. Ve hikayenin en başlarında da diyor ki annem bu çektiğimiz sıkıntıları görseydi, işte bu borçlandığımızı görseydi muhtemelen kardeşlerim gibi davranırdı tarzı bir şey söylüyor. Şimdi annesi öldüğünde sekiz yaşındaysa ve annesi hala hayattayken borçlandılarsa o zaman annesi borçlu olduklarını görmüş oldu. Neden? Yani bilmiyorum, bilmiyorum. Bir şeyler oturmadı orada kafama, her neyse. Bu arada onuncu bölümün sonunda çok ilginç bir şey oldu. Devam ediyorum. Işık çok kötü geldiği için açıyı değiştirmek zorunda kaldım. yüz elli sekizinci sayfadan devam ediyorum. yüz altmış dördüncü sayfaya geldim. Lucien diye bir karakter var. Onunla Feyre arkadaş oldular. Başka herhangi bir dikkat çekici olay olmuyor şu an. on beşinci bölüme geldim. yüz yetmiş dördüncü sayfadayım. Işık o kadar kötü gelmeye başladı ki sanırım iki yüzüncü sayfada bu videoyu bölmem gerekecek. Şimdiye kadar ne oldu ondan bahsedeyim. Feyre Bahar Sarayı'nda cevaplar bulamadığını fark edince ormanda dolaşıp cevaplar aramaya başlıyor. Yani neden, neden orada olduğunu, Tamlin'in onu neden getirdiğini ve sarayda tuttuğunu vesaire bunları araştırmaya başlıyor. Ve bir periyi yakalıyor. Ondan cevaplar almaya çalışıyor. Şimdiye kadar bunu okuduk. Her bölümün sonunda bir olay olduğu gibi burada da Feyre'yi neredeyse yakalayacaklar gibi görünüyor. Bakalım, devam edelim.
Ya kitaplarda en nefret ettiğim şey burada yine karşıma çıkıyor. yüz seksen dördüncü sayfaya geldim. on altıncı bölümdeyim, tamam mı? Bu Feyre'nin otur oturduğun yerde zaten bak o kadar iyisin, hoşsun. Ama sen niye oturmuyorsun yani? İlla cevap arayacaksın tabii ki. Neyse, başına bir şey geliyor ormanda. Ve Tamlin onu kurtarıyor. Her yerin kan içinde, tamam mı? Yaraların var, bir şey olmuş. Yani başından çok korkunç, dehşet verici bir olay geçmiş. Hala da Tamlin'i görünce diyor ki onun gömleği üzerine yapışmış ve kasları ortaya çıkmıştı. Ya kitaplarda bundan nefret ediyorum gerçekten. Tamam bak, karakterleri tanımlayabilirsin, betimleyebilirsin. Bu gayet normal. Ama böyle bir olay esnasında yani her yerin kan içinde, geberecektin az kalsın az önce ve diyorsun ki ah, karşımda Tamlin'in kaslarına bakmamak için kendimi zor tuttum falan. Ya neyse, iki yüzüncü sayfaya gelip böleceğim artık. Gerçekten hem uykum geldi hem de yani ışık gerçekten çok kötü olmaya başladı. Bu açıdan hiç kendimi beğenmiyorum. <laughs> Tamlin Feyre'nin resme olan ilgisini fark etti ve orada Feyre ondan boya ve fırça rica etti. O da dedi ki kağıt ve kanvasa da ihtiyacın olacak. Resimde teknik olarak kanvas kelimesi kullanılıyor mu yoksa tuval yazmak yerine neden kanvası tercih etmişler? Bunu merak ettim. Öyle iki yüze doğru yol alıyoruz. Şu an yüz doksan altıncı sayfadayım. on yedinci bölüm. Herhalde bölümü bitirdikten sonra bırakırım diye düşünüyorum ki öyle de olacak zaten. Devam ediyorum. iki yüz dördüncü sayfaya geldim ve söylemek istediğim tek bir şey var. Tamlin bile Feyre'nin ailesinin bir halt olmadığını anladı ama Feyre ısrarla babam ne yapıyor, Nesta ne yapıyor, Elain ne yapıyor diye düşünüp duruyor. Artık yıldım senden Feyre. Gerçekten şu kadar okudum ve yıldım. Bugünlük burada bırakmak zorunda kalacağım ve demek, demek oluyor ki keşke maraton videom için en azından iki yüz ya da üç yüz sayfalık bir kitap seçseymişim. Çünkü gerçekten yoruldum. O yüzden buradan devamına devam edemeyeceğim. Artık bu kitabın yorum videosunda görüşürüz. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan ziyaret etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.